Arkadaşlar bugün <clears throat> bakın ne yapmışlar.
Şimdi
Oha. Bakın
çok kelle aldım,
video izliyordum ve en yeni
bunca Ceyhun'la ölmek diye bir şey olmak paşa.
yenilere bakın. Ha, bu.
Namertlik eden neticeyi ilk görmeye gelendir.
Baba bana iPhone on beş alır mısın?
Şimdi anladın mı İsa olan öfkemi?
Hak edersem alırsın. Hak e. Da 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 yapmışlar. <clears throat> Evet. Biraz bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Şimdi Roblox oynayalım. Bakalım gelecek mi? Giderse bol bol oynarız. Çok da güzel. Bu takmesin bu arada arkadaşlar.
İyi, sen kimle konuşuyorsun?
Kardeşime gireyim. Ses aldırmayın. Şimdi girelim kardeşime. O benim kardeşim bu arada, öz kardeş. Girmemiz lazım. Yok. Oluyor arkadaşlar var ya. Şu kızı çok istiyorum. Acaba ciharı var. Şöyle cihar da verebilirim size. İzleyenlere cihar da verebilirim. Şöyle. Ay, girdi herhalde. Evet girmiş. Adım bu arada arkadaşlar bakabilirsiniz. G S alttan tire dokuz. Bakın. Şöyle. Evet. Yani atabilirsiniz. Şimdi cihar yapıyorum. İyi bakın. Cihar. Bakın size çok komik bir şey. Cihar Nurdi Hazretleri. E. Ne? Arka Arkadaşlar. Ne oluyor? Bir dakika. Neyse başka oyuna girelim. Kuzi oynuyor mu bakacağım.
Bu arada kuzenin ismini aldım. <laughs> Kuzenin ismini almaktan. Şimdi neye girelim? Arkadaşlar, başka girmemi istediğiniz ya da çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlara yazın. Bakacağım. Hmm. Hmm.